Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Yürü, yürü. Hadi, hadi koş.
Baba, ödevime yardım eder misin? Yapamıyorum.
Ablan nerede? Git o yardım etsin. Maç seyrediyorum oğlum.
Ablam evde değil ki.
Ne demek evde değil? Nerede bu saatte?
Ne demek evde değil? Bu saatte neydi?
Özlem? Derya'nın bu saatte dışarıda olmasına niye izin veriyorsun?
Ya üstüme iyilik sağlık ayol. Kız halasında kuzeniyle ders çalışıyor ya, sen yolladın.
Ha, o bugün müydü?
Baba, bakacak mısın artık ödevime?
Oğlum şu çocukla biraz ilgilensenize. Aa, senin maçın ne zaman bitecek ha? Bak benim dizim başlayacak birazdan.
Anneciğim, bir maç keyfim var lütfen.
Benim de bir dizi keyfim var.
Baba, bu işlemi nasıl yapacağım?
Özlem, çocuğa yardım eder misin?
Ay, bütün gün canım çıktı zaten. Bir akşam da sen yapıver, sen yardım et. Gel bakayım. Neymiş ödevin, ver.
Çarpma işlemleri. Ama büyük sayılara geçtik.
Hı.
Yapamıyorum.
Ha, ver. Ver yapalım şimdi, ver. Hı.
Ama
Aa, sen yazmasana kızım. Öyle olur mu? Kızım sen bırak. Can'a anlat, Can yazsın.
Öğretmen nasıl yaptın diye sorarsa ne diyeceğim?
Ay kafamdan çarptım dersin. Ay, ayrıca bu bizim işimiz mi canım? Biz niye yolluyoruz seni okula? Orada öğretsinler.
Ama anne...
3508 al. Bunun da sonucu bu. Al bitti. Tamam. Al çocuğum bitti ödevlerinde. Git bir an önce yat oğlum yat. Sabah uyanamıyorsun sen. Hadi. Hadi al.
İyi geceler.
Yürü be, yürü! Gol! Ay vallahi korktum. Aa. Ay!
Özlem!
Ay ne oluyor? Ne oluyor ya?
Özlem! Özlem!
Ay ne oldu?
Kızım kalksana. Çocuk okula geç kalacak.
Ay anne ya. Uf. Bir dur sabah sabah.
Ne sabah sabah kızım, akşam oldu. İnsan çocuğuna kalkar da bir portakal suyu sıkar, bir yumurta haşlar.
Ay ne olur sen yapsaydın anne. Benim oğlumsa senin de torunun yahu.
Allah Allah, çok biliyorsun. Ben çayı koydum, ekmeği de ısıtıyorum. Hadi söylenme.
Bakayım seninkine. Aferin sana da. Güzel. Güzel. Bakayım seninkine. Hı. Aferin sana. Cancığım, soruların cevaplarını görebilir miyim? Arkadaşlar teneffüse çıkabilirsiniz. Hadi bakalım.
Evet.
Can, İyi misin sen? Biraz konuşalım mı?
Olur öğretmenim.
Derste bugün dikkatim biraz dağınıktı. Dün akşam çok geç mi yattın sen?
Biraz.
Üç basamaklı çarpanlarda da biraz zorlanmışsın. Cancığım, bu soruların cevaplarını annen yazmış olabilir mi? Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bu soruların cevaplarının hepsini silelim. Sonra birlikte adım adım yeniden çözelim, olur mu?
Olur öğretmenim.
Hadi sil bakalım.
Fazla uzatma içeride. Ne diyeceklerse tamam diyelim çıkalım. İşe dönmem lazım.
Tamam canım, zaten ne diyecekler? Yine uyuyakalmıştır derste, onu diyeceklerdir. Deriz ki biz erken yatırıyoruz da uyanamıyor deriz, tamam mı? Çalsana kapıyı.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba Özlem Hanım, İsmet Bey hoş geldiniz. Buyurun lütfen oturun.
Hoş bulduk. Oturalım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun sizler.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bir şey içer misiniz?
Yok, ben almayayım.
Siz İsmet Bey?
Ben de almayayım. Teşekkür ederim.
Peki.
Can'la ilgili bir soru mu var hocam?
Can okula çoğu günler uykusuz geliyor. Uyku düzeniyle ilgili sanırım biraz sıkıntı var.
Yani biz erken yatırıyoruz ama...
Ödevlerinde de çoğu zaman sıkıntılar oluyormuş. Çocuklarımız ödevlerini yaparken zorlandığında veli olarak sizlerin ödevi onun yerine yapmaktan kaçınması onun faydasına olacaktır. Onun yerine Can'ı ödevini daha doğru şekilde araştırması için teşvik edebilirsiniz.
Tabii doğru. Biz anladık sizi hocam. Bundan sonra daha dikkatli olacağız.
Bakın beni yanlış anlamanızı istemem. Ben buraya sizi Can'ın iyiliği için çağırdım. Tüm öğrencilerimiz gibi o da bizim için çok kıymetli.
Tabii. Peki, teşekkürler hocam.
Hocam izninizle.
Biz izin isteyelim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sevgili veliler, öğrencilerin eğitimleri konusunda kıymetli öğretmenlerimize ne kadar sorumluluk düşüyorsa sizlere de en az o kadar sorumluluk düşüyor. Çünkü evlatlarımızın başarılı ve kişisel gelişimini tamamlamış bireyler olması ancak kaliteli bir eğitimle mümkündür ve eğitim evde, ailede başlar.
Tabii insan bilmediği bir şeyi başkasına da aktaramaz. Örneğin uçakta giderken bile olası bir sorunda maskeyi önce kendinize, sonra çocuğunuza takmanız söylenir. Çünkü sağlıklı ve bilinçli olmayan birinin sorumluluğunu taşıdığı evladına faydalı olabilmesi mümkün değildir. Eğitimde ve diğer birçok konuda da bu böyledir. Dolayısıyla zaman zaman çocuğunuzla birlikte sizin de öğrenci olmanız gerekebilir. Ne demiş atalarımız? Öğrenmenin yaşı yoktur. Peki doğru davranış nasıl olmalı? Gelin Can'ın sınıf arkadaşı Aslı'nın ailesini izleyelim. Bakalım onlar çocuklarına nasıl yol gösteriyorlar.
Kerem ve Şeyma, ve şimdi Şeyma için günün ilk ve son dört harfli kelimesi. Görelim efendim, acaba ne olabilir? İlk harfimiz
Hayatım benimkini şuraya bırakır mısın?
U ve süremiz başladı.
Ben uçak diyorum.
Uçuk.
Utku.
Bizim sınıfta Utku diye bir çocuk var.
Utku'nun eş anlamlısı nedir yavrum?
Tuttu yine öğretmen damarın. Hemen sınava çek çocuğu.
Zafer, Zafer.
Aa, kopya mı veriyorsun anneannesi? E nasıl öğrenecek o zaman?
Ya kaynattınız yine yarışmayı. Aslı, kızım hadi U harfiyle bir kelime söyle.
Umut.
Aferin. Ne güzel kelimedir o umut. İnsanın içindeki umut sönmedikçe her işi başarır.
Ben odama geçiyorum. Test çözeceğim biraz yapmadan.
Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Hadi bir tanem, hadi bakalım.
Kuzum hadi senin de uyku saatin geldi, yatalım.
Ödev bitti mi?
Hepsini yaptım babacığım.
Ha, bir bakalım bakalım ne yapmış.
Aferin yavrum.
Ödevi yatmadan kontrol edelim, tamam mı? Hadi iyi geceler de.
İyi geceler.
İyi geceler bir tanem. Anne, ya çok elma birikti. Bunu komposto mu yapsak?
He?
Elmayı diyorum, ayva da var, onu da soyayım. Ayva güzel olur ama baba.
Ayvayı yiyelim.
Hadi bakalım, yumurta da geldi.
Aslı, kızım dün şu ödevini yaparken takıldığımız yer var ya, orayı öğretmenine sakın sormadan gelme, tamam mı?
Tamam.
Çekinme ama.
Sınıftakiler alay ederse?
Sen bu korkuyla öğretmenine soru soramazsan nasıl öğreneceksin?
Tabii, anneannen haklı evladım. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demiş atalarımız. Boşuna dememişler.
Aslıcığım, sen bu işlemi yaparken zorlandın mı?
Babamla kontrol ederken size sormam söyledi. Bunu nasıl yapıyorduk onu unuttum.
Tamam canım. Arkadaşlar başka anlamayan var mı? Ödevlerinize baktığımda var gibi gördüm ben. Çocuklar, ödevler zaten bunun için. Pekiştirmek için, eksik ve yarım kalan bilgilerimizi tamamlamak için. O yüzden göreyim bakayım parmakları. Bu kadar mı? Hı. Aslıcığım, o zaman sen de benimle tahtaya gel, beraber çözelim. Bana yardım etmiş olursun ha. Al bakalım bunu. Sorumuz neydi? 877 çarpı 4.
Evet sevgili veliler, iki ailenin çocuklarına karşı takındığı farklı yaklaşımı izlediniz. Can'ın ailesinin üyeleri Can'ın ödevinin cevaplarını verdi ancak öğrenmesine, kişisel gelişimine bir katkıda bulunmadı. Aslı'nın ailesi ise Aslı'nın eğitim hayatını yakından takip ederken bir yandan kişisel gelişimiyle de ilgilendi. Aslı, ailesinin tavsiyeleri ve öğretmeninin yardımıyla hem matematikte bir konuyu tam olarak kavradı hem de anlamadığı bir şeyi arkadaşlarının önünde dile getirerek özgüvenini pekiştirdi. Evlatlarımızın kişisel gelişiminin tamamlanmasında en büyük rolün biz yetişkinlerde olduğunu unutmayın. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.